Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, Şantiyedeyiz serisinde kaldığım yerden hızlı bir şekilde artık devam ediyorum. E, Şantiyedeyiz serisinde en son videoda bu kısımda kalmıştık. E, şimdi şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Sucu ile alakalı sayın arkadaşlar. Sıhhi tesisatımız soğukta da biraz ilerlemişti, hatırlarsınız. Sıhhi tesisatımız soğukta ilerlemişti ama şimdi ne demiştik? Bu bizim şeycilerin, alçıcıların iskelesinde tavana o makineyi ya da işte alçı yapabilmek için kurdukları o ahşap parçaları koyarken de demiştik ki sucuların borularını korumaları gerekiyor. Ama hatırlarsanız sıhhi tesisat aşamasında da borularımızı koruyamamıştık. Niye koruyamamıştık? Çünkü e, alçılı bütün işlemler soğuklarda donuyordu. Ve e, biz borularımızın üstüne de bir nevi el yapımı beton işte harç yapacağımız için, onu kapatacağımız için onu da koyamadık. Niye koyamadık? Koysaydık tekrar böyle e, toprak gibi bir şey olur. Eğer soğukta betonlu işlemler yaparsanız <clears throat> ki zaten bu şantiyemizde ciddi oranda da ara vermiştik, hatır, e, hatırlarsınız. Gerçi videoyu hızlı bir şekilde aşağıdan yukarı izliyorsanız hatırlardınız falan demeye zannediyorum gerek yok. O yüzden sucunun şu an alçıcılarımız da katlar arasında hızla ilerlerken sucumuzun artık borularını koruması gerekiyor. İşte burada görüyorsunuz kumu. Ee, işte bunlar kör tıpa boruların ağızlarını kapatacak, alçıcıların şeyleri içerisine girmesin diye ilerliyorum. Bakın etrafını temizliyor. Biliyorsunuz bu duvar e, örülme işlemi yapılmadan önce de aynısını konuşmuştuk. Bu duvarların da altı ıslanıyordu. Oradaki işte toprağı isi pisi gö- göndermek için uyguladığın harçlı işlemin daha iyi yapışması için e, borularını güzel bir şekilde etraflarını temizliyor, ıslatıyor. Devam edelim. Hani bu işlem basit, o yüzden hızlı geçiyor. Gördüğünüz üzere borularımızı korur bir hale geldik. Borularımızı korumamız bu, bu noktada önemliydi. Alçıcıların işte o e, sehpalarını, alçıcıların o e, kendi düzeneklerini koyduklarında e, zarar görmemesi açısından önemliydi. Bakın her tarafta koruyoruz. Şey öyle bir iki yerde değil, her tarafta e, borularımızı koruma işlemi yapıyoruz. Ve evet, bakın arkadaşlar, şimdi alçıcılar, alçı, kaba alçı uygulandıktan sonra alçıda şöyle bir özellik vardır. Alçı priz alırken mesela beton gibi falan düşünmeyin. Yani ben priz diyorum da beton gibi falan düşünmeyin. Yani bir donma işlemi gerçekleştirirken özellikle kaba alçıda ciddi oranda hacim değişiklikleri olur sayın arkadaşlar. Zaten bir videomda şunu söylemiştim. Ya biz burayı dümdüz çıkartmamıza rağmen neden biz o zaman sadece kaba alçı uygulamıyoruz da karışık ve e, saten alçı uygulamalarında yapıyoruz? İşte bundan dolayı sayın arkadaşlar ciddi oranda bir hacim kaybı, ciddi oranda çatlamalar. Çünkü bu bir e, büyük bir geçiştir. Siz karışık ve inceyi vurabilin diye büyük bir geçiştir. Şimdi biz o aşamayı görmüş olacağız. Bakın. Bak bembeyaz böyle jilet gibi yüzeylerde hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle de, defalarca kesme işlemi yaptık, bilmem ne düzeltmeler yaptık ama Şimdi bakıyoruz böyle sarımtırak bir hal almış. Ee, her yerde çatlamalar var. Yüzeylerde e, belki buradan bakıldığında düz gibi görünüyor ama işte mastar ya da su terazisi tutsak yüzeye ciddi oranda bozuklukları o zaman görmeye başlayacağız. Yani kaba alçı aşamasında o yüzden hani demiştim ya, ince işçilik bu yüzden bitmiş olmuyor. Ama şöyle bir şey var. Eğer ki şimdi buradan bakıyorum bakın. Şu yüzey düz görünüyor değil mi? Doğru. Eğer ki bu yüzey mesela şöyle olursa kaba alçı bittiğinde, ya bunu saten ya da karışıkla doldurum, karışık ya da satenle doldurmanın çok yolu yok. O yüzden hem kabanın düzgün bir şekilde yapılması lazım, hem de yapıldıktan sonra bu bizim alçı aşamasının bittiği anlamına gelmiyor. Ama yine de çok düzgün bir şekilde yapılması lazım. Dediğim gibi eğer ki o aşamada düzgün bir şekilde yapılmazsa ciddi oranda sıkıntılar yaşamaya başlarsınız. Mesela diyelim ki buraya işte mermer konulacak merdivenlerin üstüne. Bu merdivenlerin de işte süpürgelik kısmı mermer parçalarla dönülecek değil mi? Şimdi farz edelim ki sizin burada bir yamukluk varsa mermer parçalar şu şekilde kırıklı bir şekilde o zaman göz net bir şekilde görmeye başlayacak. Çünkü orada bir bütünlük arz edecek ya, ya da işte e, bunu da söylemiştim. Parkelerin süpürgelik kısımlarında orada diyelim bir yamukluk, bir şişiklik varsa o süpürgelik de şöyle yamuk takıldığı an oranın hatası görünür olmaya başlayacak. O yüzden e, alçı aşaması çok önemli demiştim. Zaten boyada herhangi bir şey yok. E, hata kapatma e, durumu yok boyada kesinlikle. Yani durumumuz bu sayın arkadaşlar. Bu aşamalara dikkat edeceğiz. Burada da merdivenlerin üzerine falan düşen pislikleri temizliyorlar ki donmasın, şey olmasın diye. Önemli bir hassasiyet. Ve yine dediydim ya ben hani ciddi bir gün çekmeyeceğim, e, ilerleyecek ondan sonra çekeceğim diye. Bu da dış cephede ilerlediğimiz nokta. Dış cephede de artık e, işte iki katlı bir fugalarımızı açarak biz ısı yalıtım işte levhalarımızı, taş yünlerimizi döşemiş vaziyetteyiz. Bakın belli bir aşamaya kadar gelinmiş artık ya neredeyse dış cephenin e, şeyleri bitecek yani neredeyse. Mantolaması bitecek. Biliyorsunuz mantolama da diyorduk bu aşamaya. Temeldekine bohçalama, cephedekine mantolama diyoruz, tamam mı? Temelde de hani bu membranlarla falan bir yapmıştık ya. Et, bu işte pürmüzle bilmem neyle o yapıştırarak yaptıydık e, membranları. O yaptığımız işlem bohçalama, bu yaptığımız işlem mantolama diyerek devam ediyorum. Bakın yani şu an inşaatımızda bu haldeyiz. Yani videonun başına itibaren tamamını serinin izleyen arkadaşlar için de bence e, farklı bir tecrübe ve farklı bir e, Güzel bir şey oldu yani, bilemiyorum, kelimeleri şimdi doğru seçemedim. Bu ne? Bu bizim küpeşte kalıbı. Direkt küpeşte kalıbı olarak desenli bir küpeşte kalıbı vermek için desenli kalıplar sayın arkadaşlar. Direkt bu şekilde satılır. Şimdi direkt bu şekilde satılır da işte Yasir, bunun boyu buradan buraya kadar. Farz edelim ki bir altmış ama benim pencerem bir elli. O zaman nasıl olacak? Şey, küpeşte ne demek istediğimi anladınız mı? Öncelikle bir saniye onu konuşalım. Söyleyeyim bir daha. Bir saniye açayım bir. Evet sayın arkadaşlar. İşte yani orada e, kastettiğim mesele şu. İşte şu küpeşte e, dediğim sayın arkadaşlar. İşte bu şeyin ağızlarında, işte parapetlerin ağızlarında ya da pencerelerin altlarında ya da balkon e, korkulukların altlarındaki o e, parçaya işte mozaik e, küpeşte deniyor sayın arkadaşlar. Şimdi küpeşte deyince sadece e, bu da kastedilmediği için ne bileyim merdivenlerdeki küpeşteyle karıştırmayın diye bunu söylüyorum. Burada mozaik küpeşte uygulaması yaptık ki e, bu serimiz içinde de tavanda bacaların etrafında bu küpeşte uygulaması yaptıydık. Ama neydi? Mozaik küpeşte uygulaması yaptık. Bu ne? Desenli mozaik küpeşte uygulaması. Desen dediğine, desen dediği de işte şu kısımlardaki girintiler, çıkıntılar. Hani hepinizin birçoğunuzun diyeyim ya da hani illa küpeşte yapılacak diye bir şey yok. Ne bileyim giydirme cephe olur, orada işte mermer parça olur, şu olur, bu olur ya da falan falan. Çok fazla çeşitli şeyler olabilir ama birçoğumuzun klasik yapılarında pencerenizden kafanızı uzattığınızda o şöyle içeriye doğru bir iki kademe yapan parça işte mozaik küpe, desenli küpeşte diye geçiyor arkadaşlar. Onları da yapmak için bu şekilde hazır kalıp malzemeleri satılıyor. Bakın şurasından bir ek atılmış. Bu şekilde hazır kalıp malzemeleri satılıyor arkadaşlar. Neyse, lafımı değiştirdim. Oraya geri döneyim. Şimdi farz edelim ki burası ne diyeyim bir altmış ama benim penceremin önünde yapmak istediğim işte küpeşte bir elli. O zaman sayın arkadaşlar bu parçayı kesmiyoruz tabii ki. Niye kesmiyoruz? Çünkü bir sonraki yerde işte belki bir altmışlık olacak. Ekleme şansın o zaman zor, zor olacak. Burada gerçi eklenmiş ama eklemesi zor oluyor. O yüzden mesela şu kısımlarına mesela bir parça koyacaksınız beşer santim, daraltıp falan öyle uygulayacaksınız sayın arkadaşlar. Ee, neyse bunlardan da görürüz herhalde. İlerleyeyim. Bakın bu şekilde bir desen. Bildiğiniz kalıp aslında desenli bir kalıpla içerisine mozaik dediğimizde o iri parçalardı biliyorsunuz. Onu uyguluyoruz yani. Aslında olayın özeti bu. Şu an inşaatımızda bu aşamadayız. Daha bir birçok işlemimiz var biliyorsunuz. Gerçi ince işçiliğe çok giremedim bu inşaatta da. Bakın o noktalarda fugaları gösteriyorum size.
Mantolamamız yavaş yavaş bitiyor. Bakın bütün e, pencere köşelerinde, daha doğrusu bütün dış bükey köşelerde e, sayın arkadaşlarım, dışarıda da ne uyguluyorduk? Fileli köşebent uyguluyorduk. Fileli iç mekanda köşelerde ne kullanıyorduk? İç mekanda da işte tabii alçının altında ya da üstünde olması hasebiyle değişebilir stili ama genelde bu e, me- metalik olan köşebenti kullanıyoruz sayın arkadaşlar. Ama dış mekanda da fileli köşebent. Bakın bütün pencere etraflarında uygulanmış gördüğünüz üzere sayın arkadaşlarım. Devam edelim. Pencerenin altında da bir boşluk var görüyorsunuz. İşte bu boşluğa da daha demin gördüğünüz o desenli kalıp var ya, bu önüne çakacağız, arkasına çakacağız, arasına beton atacağız. Size e, küpeştemizi yapmış olacağız. İlerliyorum. Bunlar bambaşka bir şey. Bunlar asansör parçaları. O zaman bu aşamada duralım sayın arkadaşlar. Artık yavaş yavaş asansörümüzü biraz inceleyelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.